Hadi buradan yürü Yunus Altınsoy. Melik, işin bitik, yetik, yazık, bozuk, bay bay moruk. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün yine disime tepki veren YouTuber'ları izliyoruz. Bu sefer sıradaki Garloş. Garloş tepki çekmiş. Şimdi onunkini izleyeceğiz. Tepkisine tepki vereceğiz.
Laz Ali diss şarkısı yaptı biliyorsunuz arkadaşlar.
Başladık.
Ve buna istinaden birkaç tane daha birileri var arkadaşlar. Kuzey Yılmaz diye bir kardeşimiz var. Bu kardeşimiz ise bir tane Brawl Stars diss şarkısı yazmış arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şimdi bu videolara karşı tepki çekeceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle Kuzey Yılmaz'ı, ardından da Laz Ali'nin dissini izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş, beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz?
Şimdi bizimkini izleyecek ilk.
Bana ne kadar geçirmişler, nasıl geçirmişler? Hemen izleyelim ve görelim arkadaşlar. Hadi seviyorum sizleri. Hadi videomuza geçelim. Evet, başlattık bakalım.
Kuzey Yılmaz Production.
Kuzey Yılmaz. Wow.
Brawl Stars Diss.
Kesin babası bu çocuğun.
Arkadaşlar o Kuzey Yılmaz Production diyen babam değil, babamın iş arkadaşı Murat amca.
Brawl Stars gerçekten
Den güzel oyun.
Güzel oyun.
Ama içi dışı
Tamamen noob dolu.
Noob dolu.
Hangisini saymalı Ama yakalarsam En pro geçineni
<clears throat> Malı bilmem. Sizi affetmem. Sanırım Laz Ali.
En pro geçineni sanırım Laz Ali. Laz Ali o kadar iyi oynuyor mu ya Brawl Stars'ta?
Ali. Gel Alayım senin YBJ
Benden iyi oynuyordu. Aklini. Sen git
Yunus'a benzemeye çalışmış da saçları biraz daha uzun olmalıydı bence. Burada bir peruk takmalıydı.
Orada YBJ'ye benzeme değil de orada git bence. Git şöyle yapıyorum.
Bence. Ben oynarım senin
yerine.
Burada telefonu göstermesinin sebebi bence param var, bakın klip çekiyorum
O amaçla değil arkadaşlar. Böyle zenginim klip çekiyorum falan amaçla değil. O normal işte şöyle telefon tutuyorum o kadar.
Şarkı çıkartıyorum imasına yapmış biraz da.
Hanimiş?
Montaj Stars. İki ters bir düz oldum Mars.
Bu arada VS çeken YouTuber'ların hepsine laf atıyor bu çocuk. Büyük ihtimal kendisi yazmadı ama babası falan yazmıştır da öyle düşünüyorum ama çocuk da çok güzel söylüyor yani.
Gücün boş muhabbet Batu.
<laughs> Batu'ya da işin gücün <laughs> boş muhabbet Batu. <laughs> Güzel.
Bırak bu oyunu.
Olmayalım kötü.
Ben varım artık.
Kuzey burada.
Brawl'un kralı Ben varım artık.
Geri döndü. Kuzey burada.
Brawl'un kralı
Geri döndü.
Kral.
Bir velet ben.
Bir velet Berat Ali.
Oo bak burayı çok güzel söylemiş gençler. Bir velet ben, bir velet Berat Ali de. Berat Ali de zaten velet arkadaşlar biliyorsunuz. Bu arada dislike atmayın Berat'a velet dedim diye.
Evet ben de veletim.
Gerçekten velet çocuk yani. Seviyorum Berat Ali'yi.
Ama burası ikimize fazla hani. Ha bir de şu var.
Oyun gemisi.
Deliye söylenir.
Lafın gerisi.
Sanki süper kahraman.
Rozetmen.
Sen git sadece.
Botları yen.
Sanıyor kendini.
Oyunların ustası.
Ağlıyor.
Nerede kaldı pastası?
Neredesin Lord?
Enzel. Haydi sen bir gez gel.
Ya bu şarkıda tek beğenmediğim yer Enzel'in kısmı olmuş arkadaşlar. Çünkü Enzel'in kısmı çok uyumsuz olmuş.
Lüzumsuz gölge. O da Ama unutma burası Kendini pro sanan biri daha var.
Belki olmuş olabilir. Yasak bölge. Harun Kılıç ikimize buralar dar.
Brawl'un kuzey
Burada.
Wow.
Ben varım artık. Kuzey burada.
Brawl'un kralı Ben varım artık.
geri döndü. Kuzey burada.
Brawl'un kralı Poker oynadım.
geri döndü. Yaptım flush.
Bir de sen
Siktin garloş.
Vay be, flush ne demek ya, bir dakika. Flush ne demek? Ne alaka oğlum? Selülüzden üretilen parlak çümlük yapay...
Hayır, flush onda çıkan Google'da selülüzden üretilen parlak ve bükümsüz yapılı yapay iplik değil arkadaşlar. Flush poker oyununda kartların aynı renkte olmasına deniliyor. Poker oyunda aynı kartların aynı renkte olmasına deniliyor.
İplik.
Bu değil.
Vay be, değişik.
Yueko.
Haniko Dudiko.
Sen buraya bence
Gelemenko.
Bence en komiği de Yueko olmuş gençler yani.
Bence de.
Başucuna koy.
Hadi buradan yürü Yunus Altınsoy.
Melik
İşin bitik, yitik, yazık, bozuk.
Bye bye moruk. Evet, gerçekten güzel olmuş gençler. Bu arada bu şarkıyı birçok kişi YouTuber tepkisini çekti. Rozetman çekti, YBC çekti, Batuhan çekti. O yüzden bu şarkı şu an bayağı patlamış bir şekilde. 140 bin diyelim biz buna. Bu arada çocuk 14.400 aboneye ulaşmış gençler.
bence.
Şimdi gelelim sıra Laz Ali'nin.
Evet, gördüğünüz gibi Garloş'un tepkisi bitti. Garloş muhtemelen beğendi. Ben de Garloş'un tepkisine tepki verdim gördüğünüz gibi. Flush öyle bir şey değil arkadaşlar. Anlattım zaten. Tekrar anlatayım. Flush poker oyununda kartların aynı renkte olmasına flush deniliyor. Ve burada videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.